Evet, Öznur Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Adayınızla birlikte çalışmadasınız. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor eğitimler?
Güzel, güzel.
Yeni başladınız.
Bir hafta oldu.
Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz. Evet, Ünalan Sürücü Kursu şu an çalışmada adaylarıyla birlikte. Evet, Selim Hocam adayıyla birlikte şu an paralel parktalar. Adaylarımızın eğitimlerini veriyoruz. Evet, çok güzel bir çalışma. Harika. Kolay gelsin hocam.
Sağ ol hocam.
Nasıl gidiyor çalışma?
İyi, sıkıntı yok hocam. Sağ olun. Teşekkür
Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun. Hadi çıkın bakalım. Evet, Ünalan Sürücü Kursu eğitimlere devam. Adaylarımız çalışmada. Çok güzel. Başarılar diliyoruz.